Herkesin bir adı vardır ama az sayıda insan ismindeki manayı hak eder. Münci KALAYOĞLU bu azlardan biri. Baktığımız zaman kurtarıcı, halaskar anlamına gelen Münci ismi, hekimliği ve özellikle organ nakilleriyle binlerce insana hayat bahşetmiş olan bu kişiye gerçekten çok yakışıyor. Aslen Ispartalı bir ailenin çocuğu olan Münci KALAYOĞLU 1940 yılında Ankara'da doğar.
Ben ailemin ikinci çocuğuyum. Benden 4 yaş daha yaşlı bir ablam var. İsmi İnci. Annem hamileliği esnasında babam Dinar'da savcıydı. Ve beni doğum için Ankara'ya yollamışlar. Çünkü anneannem o sırada ve teyzem Ankara'da oturuyorlarmış. Ve ben Ankara'da doğmuşum.
Okul yılları, meslek seçimi başlangıçta düşünmese bile kaydolduktan sonra çok çok seveceği tıbbiyede geçen başarılı yıllar, doktorluğa başlaması hep Ankara'da geçecektir. O günleri bir Daüssılayla anlatırken gözlerinde gülücükler açıyor Münci Hoca'nın.
Daha sonra babam Burdur'a savcı olmuş. Ben ilkokulu Burdur'da okudum. Annem ilkokul öğretmenidir. Benim de öğretmenimdi zamanında. İlkokulu bitirdiğimde babam Antalya Elmalı kazasına ağır ceza reisi oldu. Annem de öğretmen olduğu için oradaki bir okula tayin edildi ve biz oraya gittik. Ortaokulu orada bitirdim. Antalya Elmalı'da. Sonra da lise için Ankara'ya geldik. Zamanın en iyi liselerinden biriydi Ankara Atatürk Lisesi. Ve ben 3 sene ona devam ettim. Ve bitirdikten sonra mühendis olmak istiyordum. İstanbul Teknik Üniversitesi imtihanına girdim, kazanamadım. Bir tek tıbbiye kazanmışım. Ben de tıbbiye girdim. Zaman geçtikçe çok sevdim tıp fakültesini. Hacettepe Tıp Fakültesi yeni açılmıştı. Genelde rahmetli İhsan Doğramacı hep Amerika'da yetişmiş doktorları orada topluyordu, genç doktorları. Ben oraya asistan olarak başladım 63'te. 67'ye kadar genel cerrahi ihtisası yaptım ve 67'de operatör oldum.
Mesleğini çok seven genç cerrah Münci Kalayoğlu'nun büyük hedefleri vardır ama bunlara erişebilmek için yurt dışına, gerekirse uzak diyarlara gitmek ve oralarda çalışmanın zorluklarını göze almak da gerekmektedir. O da öyle yapar. Kendini geliştirmek ve yeni kariyerler elde etmek için Amerika'ya gider. 4 yıllık Amerika ihtisasının ardından Münci Hoca Türkiye'ye döner. Belkıs Hanım'la hayatını birleştirir. Bu arada Hacettepe Üniversitesi'nde doçentlik ve profesörlüğünü de elde eder. Türkiye'nin iyi bir üniversitesinde ve gözde hastanelerinden birinde cerrah olmasına rağmen KALAYOĞLU mesleki anlamda mutlu değildir. Karaciğer rahatsızlığı nedeniyle körpe çağında hayatını kaybeden çocukları görmek onun yüreğini yakmaktadır. Bu çocukları kurtarabilmenin tek yolu organ naklidir ama tıbbın imkanları henüz o seviyede değildir. Bu duygular içerisinde tekrar Amerika'ya gitmeye ve ne yapıp edip organ nakli konusunda çalışmaya karar verir.
Amerika imtihanını geçmiştim. Türkiye'de çalışarak geçmiştim ve New York'ta bir iş buldum. Mount Sinai Tıp Fakültesi'nde çalıştım bir sene intern olarak. Daha sonra Pittsburgh Çocuk Hastanesi'nde çocuk cerrahisi ihtisası yaptım 3 sene. Gidişimden 4 sene sonra yani 71'de Türkiye'ye döndüm. Hacettepe'de çalışmaya başladım. Doçentlik tezimi verdim. 2 ay öncesinden karım Belkıs'la tanışmıştım. Doçentlik tezimi verdiğim günün ertesi gün ki 1 Nisan'dır ona evlenme teklif ettim. O da sen şaka mı yapıyorsun dedi. <laughs> 1 Nisan şakası mı? Yok, ciddiyim dedik. 2 Haziran'da da evlendik. 10 ay sonra Murat doğdu. Ondan 7 sene sonra da Sinan doğdu. 2 çocuklu oldum. Ben o sırada profesör oldum. Ama hep karaciğer hastalıklarıyla uğraşmak isterdim. Karaciğer ameliyatı yaptığımız hastalar çok geç devrelerde geliyordu ve özellikle doğuştan safra yolları olmayan çocuklar benim branşımda olduğu için onlarla ilgileniyordum ve yaptığım bütün ameliyatlardan sonra bütün hastalar öldü. Doktor Starzl diye bir profesörün Amerika'da Colorado'da Denver şehrinde çok başarılı karaciğer nakilleri yaptığını öğrendim. Ama benim için gitmek hayaldi. Ama ne zaman ki Doktor Starzl'ın Pittsburgh'e geldiğini öğrendim. Karımla birlikte Pittsburgh'e geldik. Ben Doktor Starzl'ı buldum. Sizin yanınızda çalışabilir miyim? Bana bu imkanı verebilir misiniz dedi. Ben gözümle bir göreyim bakayım dedi. Ben şimdi Atlanta'ya gidiyorum. Bir karaciğer çıkartıp geleceğim. Sen de gel benimle. Hem ameliyatı görmüş olursun. Ben de seni görmüş olurum dedi. Atlanta'ya gittik. Oradan ambulans bekliyor. Önde polis arabaları, çok hızlı gitmemiz lazım. Gittik. Acele Bir çocuğun karaciğerini çıkarttık. O da 14-15 yaşında bir çocuk intihar etmiş sanırım. Onun karaciğerini çıkarttık. Gene aynı şekilde ambulans, uçak ve o sefer helikopterle bizi üniversitenin üstüne indirdiler. Elimizde buz torbaları, karaciğer. Ve Starzl muazzam bir ameliyat yaptı. Ve çocuk ölüme 2 dakika kalmıştı bana kalırsa. Böbreği çalışmıyor, karaciğeri çalışmıyor, solunumu çalışmıyor. Ben hatta dedim ki bu adam bunu söylüyor ama deli gibi bir şey herhalde bu Starzl. Bu adam, bu çocuk yaşamaz dedim. O çocuk yaşadı. Ameliyathanede yeni karaciğer takılır takılmaz düzeldi. Ve 15 gün sonra taburcu oldu. İşte yani o beni etkiledi. Belkıs'a dedim ya ben çok güzel bir şey gördüm. Yani bu ameliyatı yapmadan ölürsem gözüm açık gider.
Münci Hoca öğrenmekte çok istekli olduğu organ nakli için gerçekten doğru adreste. Dünyada ilk karaciğer naklini gerçekleştiren Dr. Thomas Starzl'la birlikte çalışmaktadır. Kısa sürede kabiliyetini gösterir ve ustalaşır. Hatta Eylül 1982'de yapılan zorlu bir karaciğer naklinden dolayı Starzl ve Münci Hoca'nın da dahil olduğu ekip American Life dergisine kapak olur. Daha sonra Wisconsin eyaletindeki karaciğer transplantasyonu programı Münci Hoca ile başlar.
2 sene biterken bana Wisconsin'dan telefon geldi. Oranın başkanı, ben karaciğer nakli cerrahı arıyorum. Doktor Starzl'la telefon etmiştim. O senin adını verdi. Bir gel konuşalım dedi. Ben Wisconsin'a gittim, onunla konuştum. Sen karaciğer nakli yapabilir misin? Ben dedim gözümü kapatsam yaparım. O dedi ki o tamam, işe alındı. Bana karaciğer nakli yapacak biri lazım. Yalnız dedi gelecek hafta gene gel dedi. Olur geleyim dedim. Karını da getir dedi. Dedim ben sen ne karışıyorsun <laughs> benim karıma, kafam bozuldu. <laughs> Türk kafası. <laughs> Yok yok dedi yani biz aileye birini alıyoruz. Belki karın gelecek, ben bu şehirde yaşamam diyecek. O zaman peki dedim. Ertesi hafta Belkıs'la beraber geldik. Belkıs da çok beğendi şehri. Daha sonra ailecek geldik ve Wisconsin'da karaciğer nakli programını başlattım. Ama gittim, durum öyle değil. Çünkü hiç kimse karaciğer naklini duymamış ve karaciğer nakli diye bir şey olduğuna inanmıyorlar ve hasta bulamıyorum. O kadar karaciğer hastası var, hiçbiri bize yollamıyorlar. Amerikalı Vietnam'da iki ayağını bir kolunu kaybetmiş. Daha sonra hepatit olmuş. Daha sonra 60 küsur ameliyat geçirmiş, protezler falan filan. Neticede Amerika'ya dönünce içmeye başlamış. Karaciğeri gitmiş, siroz, komada yatıyor ve bana dediler ki sen karaciğer nakli mi yapmak istiyorsun? İşte buyur hasta. Tabii ilk ameliyatı insan daha kolay bir durumda yapmak istiyor. Bu çok yani nasıl olsa ölecek diye bana verdiler. Ve ona bir başarılı nakil yaptık. 10 gün sonra ayakta yürür hale geldi. Yaklaşık 2-3 hafta sonra eve gitti. Ve CNN her yarım saatte bir saatte televizyonda tekrar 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 Wisconsin'da bir Vietnam gazisine karaciğer nakli yapıldı diye yayın yapıyordu. Ondan sonra hastalar gelmeye başladı.
80'li ve 90'lı yıllarda binlerce ameliyata imza atan ve yaptığı organ nakillerinde çok yüksek oranlarda başarı yüzdesi elde eden Münci KALAYOĞLU, artık organ naklinin özellikle de karaciğer transplantasyonunun dünyadaki en ünlü isimlerinden biridir.
Doktor Starzl Pittsburgh'e gelmeden başarı oranı %18'di. Doktor Starzl Pittsburgh'e geldikten sonra benim de içinde bulunduğum ekibin çalışmalarının sonucu başarı oranı %80'lere çıktı. Ve Amerikan Sağlık Bakanlığı artık karaciğer nakli deneysel bir ameliyat değildir, tedavi edici niteliği vardır diye bir karar verdi. Karaciğer naklinin sonuçları daha evvel o kadar kötüydü ki hiçbir Amerikalı cerrah bu işi öğrenmeye niyet bile etmedi. Dünyada karaciğer nakli yapmasını bilen 5 kişi vardı. O 5 kişiden biri de bendim.
Münci Hoca Amerika'da geçen yıllar içerisinde memleketini asla ihmal etmemiştir. Çünkü bu uzak diyarlara ilk yolculuğunda babasının sonra okursun diye cebine bıraktığı notta yazan tavsiyeyi hiç unutmamış, geleceğinin bir düsturu olarak görmüştür.
1967'de ilk defa Amerika'ya gidiyorum. Babam elime bir kağıt tutuşturdu. Al dedi bunu. Baba bu ne dedim. Bunu dedi şimdi cebine koy, uçakta okursun dedi. Olur dedim. Sonra uçağa bindik. Heyecanım falan biraz geçti. Daha sonra babamın verdiği şeye kağıdı açtım. Oğluma vasiyetim diyor orada. İşte Amerika'ya gidiyorsun ama bizleri unutma. Evden, Türkiye'den uzakta kaldığın her dakika öğrenmeye ve daha sonra öğrendiklerini, bildiklerini getirip burada vatandaşlarına, gençlere vermek olduğunu unutma. Amerika'ya gitmek gaye değil, vasıta. Gaye gidip öğrenmek ve gelip memleketine hizmet etmek.
22 kitabı ve uluslararası tıp dergilerinde yayınlanmış 185 bilimsel makalesi bulunan KALAYOĞLU, Wisconsin Eyaleti Başarı Ödülü, Sedat Simavi Başarı Ödülü, Nokta Dergisi'nin Doruktakiler isimli programında Yılın Tıp Adamı Ödülü, TÜBİTAK Bilim Ödülü, 20. Yüzyıl Doktor Behçet Uz Ödülü, Wisconsin Üniversitesi Cerrahi Bölümü Öğretmenlik Ödülü, Madison Cerrahi Derneği Ödülü, İlk Türk Tıp Onur Ödülü, Türk-Amerikan Doktorlar Birliği Hayat Boyu Başarı Ödülü gibi çok sayıda ödüle layık görüldü. Binlerce ameliyat ve karaciğer nakli gerçekleştiren Münci KALAYOĞLU, çok sayıda insanı ölümün soğuk yüzünden alıp hayatın sıcak dünyasına bağladı. Bir cerrah olarak hem kendi başarı öykülerini yazdı hem de elinden şifa bulan hastaların mutluluk öykülerine girdi bir kahraman olarak. Kimler yok ki Münci Hoca'nın hasta öyküleri içinde? İşte karaciğerinde kanser tümörü gelişen küçücük bebeklerin yürek sızlatan öyküleri. İşte insan karaciğeri bulununcaya kadar domuz karaciğeriyle hayatta tuttuğu ve yaşattığı genç kız Rebecca'nın film gibi macerası. Ya da Amerika'da birbirine yapışık olarak dünyaya gelen ve Siyam ikizleri benzetmesiyle betimlenen bebeklerin başarılı bir operasyonla birbirinden ayrılması, onların sağlıklı şekilde yaşamaları. Hadi kendimizden örnek verelim. Türk sinemasının yani Yeşilçam'ın bir efsanesinin Münci Hoca'nın ellerinde hayata tutunması. Burası umutsuzluk çarşısı diye başlıyordu Sadri Bey'in Münci Kalayoğlu'na yazdığı şiir.
Burası umutsuzluk çarşısı. Ama her dudakta her sabah binbir umut türküsü. Bu yokuşun ölüleri ağlamaz. Ayak sesleri derindedir, duyulmaz. Güneşler, günler unutmak kadar uzaklarda saklanır, görülmez. Bu koskoca gürültü yaşamak mı, yoksa beklemek mi ölümü yeniden bilinmez. Münci Kalayoğlu'na en sevgilerimle karışık Sadri Alışık.
Yaklaşık 40-50'ye yakın Türk vatandaşına ben Amerika'da karaciğer nakli yaptım. Bunlardan biri de rahmetli Sadri Alışık.
Karaciğer yetmezliği nedeniyle geldi. İyi bir karaciğer bulmuştuk. Kadavra karaciğeri. Sadri Alışık'ın karaciğerini değiştirdik ve her şey çok iyi geçti.
Türkiye, organ naklinin duayeni olarak görülen Münci Hoca'yı 2006 yılında kazanacaktır. Amerika'da geçen 30 yıldan sonra Münci KALAYOĞLU, Memorial Şişli Hastanesi'nin teklifini kabul ederek Türkiye'ye döner ve şifalı elleri artık bu ülkenin çocuklarına, bu memleketin insanlarına hizmet vermeye başlar.
Amerika'ya gitmek bir gayeydi. Gidip yeni şeyler öğrenmek, çocuklarımızı yetiştirmek. Ama esas arzumuz Türkiye'ye dönmek, burada da işe yaramak, burada da öğrendiklerimizi, bildiklerimizi arkadaşlara, Türk doktorlarıyla paylaşmak. Muazzam bir ayrıcalık Türk doktorlarla çalışmak, Türkiye'de olmak, kendi lisanını konuşmak, insanları anlayabilmek ve ilişki kurmak hakikaten muazzam bir şey. Karım ve ben gelmekten son derece de mutluyuz.
Münci KALAYOĞLU sadece iyi bir hekim değil, iyi bir eş, çocukları için de ilgili bir babadır. Bunu biz söylemiyoruz. Yeniden dünyaya gelsem yine onunla evlenmek isterim diyen eşi Belkıs Hanım söylüyor.
Münci fevkalade bir eş. Yani hakikaten öyle. Yüzüne de söylüyorum, arkasından söylüyorum. Herhalde yaptığı işin en büyük hayranı da benim. Çünkü yakinen görüyorum. Koyduğu çabayı, sevgiyi, hastalarına olan müşfikliği. Hele Amerika'dayken sabah akşam, sabahleyin çıkardı, 2 gün sonra eve gelirdi. Bu arada 2 tane küçük çocuğumuz vardı. Birbirimizi tamamladık. Bundan daha kibar, daha kadınları el üstünde tutan benim için çok önemliydi. Çünkü dediğim gibi ben diplomat kızı olduğum için böyle ufak şeylere de bakarım. Ne bileyim, arabaya binerken bir erkeğin kadına kapısını açması. Belki eski şey, zamane siz gençler böyle şeyleri aldırmıyorsunuz ama bizim için çok önemliydi. Hakikaten her zaman için Münci'ye hayrandım. Ne bileyim, kötü bir <laughs> tarafını da bulamıyorum. Hani enteresan olsun bir yerini çekiştireyim diyeceğim ama değil. Eşine, işine, çocuklarına aşık bir adam. Bugün dünyaya gelsem tekrar Münci ile evlenmek isterim.
Münci KALAYOĞLU memleketini, milletini seven, onu hep iyi yerlerde görmek isteyen bir insandır. Yurt dışında geçen uzun yıllar içinde daha çok sayıda Türk hekimini eğitmek, yetiştirmek için inanılmaz çabalar vermiş, kendi çocuklarımıza, kendi hekimlerimize hep güvenmiştir. İnternet dünyasının sağlık alanında en prestijli sitelerinden birinin yayınladığı Sağlıkta Dünyanın Ustaları listesinde dünyanın en başarılı cerrahları arasında ilk 20'ye giren iki Türk doktorundan biri olarak seçildiğinde Münci Hoca bu gurur verici başarıyı da milletinin bir övüncü olarak görmüştür.
Ve adını taşımaktan gurur duyduğumuz 9. Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel de Münci Bey'e verdiği bu hatıra fotoğrafında aynı gururu paylaşıyor. Münci Kalayoğlu'nun önemli özelliklerinden biri de hasta hekim ilişkisine verdiği önemdir. İyi günde, kötü günde hastalarıyla diyaloğunu hiç koparmamış, onlara her vakit kapısını açık tutmuş. Her hastasının fotoğrafını çekerek yıllarca muhafaza etmiş. Dediklerine göre o fotoğraflara baktığında sadece hastasını görmekle kalmaz, ona naklettiği organları, hatta damar bağlantılarını bile tanır, hatırlarmış. İnsanın işiyle özdeşleşmesi böyle bir şey olsa gerek. Münci Hoca hasta hekim iletişiminin önemini çok çarpıcı bir cümleyle şöyle özetliyor. Belki eşinizden ayrılabilirsiniz ama karaciğer nakli yaptığınızdan asla. Verdiği sayısız konferansta, katıldığı bilimsel toplantılarda, televizyon programları veya gazete röportajlarında az olan bir şeyi paylaşmak önemli değil, daha fazla organı nasıl buluruz o önemli diyerek organ bağışı konusunda bir farkındalık yaratmış, bir kapı aralamıştır. Canlıdan organ nakli konusunda Avrupa birincisi olan Türkiye'nin kadavradan organ nakli yani organ bağışı noktasında Avrupa sonuncusu oluşu hakikaten bir ironidir. Münci Hoca bu durumu tersine çevirebilmek için inanılmaz çabalar sarf etmiş, başkalarına hayat bahşetmenin yapılabilecek en güzel fedakarlık ve en büyük kahramanlık olduğunu öğretmeye çalışmıştır. Her fırsatta toprağın sizin organlarınıza ihtiyacı yok ama binlerce insanın o organa ihtiyacı var diyerek insanları organ bağışlamaya davet etmiştir. Ayrıca iyi ki Müslümanım, bu kadar yardıma, iyiliğe dönük bir dine mensup olmaktan dolayı çok mutluyum diyerek İslamiyet'in hayat kurtarmaya öncelik veren bir din oluşunu da organ bağışının güçlü bir enstrümanı olarak ifade etmiştir. Münci Hoca artık müsterih olabilir. Çünkü Türkiye bugün dışarıya hasta gönderen değil, dışarıdan hasta kabul eden bir mevkiye erişti. Başlangıçta birkaç merkezde ve birkaç tane hekimle yapılabilen organ nakli Anadolu'nun dört bir tarafına yayıldı.
Süleyman Demirel rahmetlinin ismini alan üniversitede organ nakli yapıldığını duydum. Artık Türkiye'de çok iyi şeyler yapılıyor. 39-40'a yakın karaciğer nakli merkezi var. Böbrek nakil merkezi belki 80-90 civarında çok iyi nakiller oluyor. Geçen sene 1300 tane karaciğer nakli yapıldı. Yaklaşık 2500-3000'e yakın böbrek yapıldı. Türkiye'de ilerleyecek daha çok ihtiyacımız var. Ama zamanla bunları yavaş yavaş halledeceğiz diye düşünüyorum.
Evet, Münci KALAYOĞLU organ nakliyle özdeşleşmiş bir cerrah, ismiyle müsemma bir insan. Muhtemelen bizim kuşağımızdaki insanlar karaciğer nakli dendiğinde maharetli elleriyle binlerce hastasının solgun ve ümitsiz yüzlerinde gülücükler açtıran, yani onlara kaderlerindeki hayatı bahşeden Münci Bey'in ismini hatırlayacaklardır. On binlerce insanın sessiz çığlığı sayılan organ bağışından söz edildiğinde, onun bu sessiz çığlığı sesli bir çağrıya dönüştüren çabaları, bıkmadan, usanmadan dile getirdiği söylemler ve haklı girişimleri akla gelecektir. Ve nihayet yakın gelecekte Türk tıbbının, Türk cerrahlarının dünya ölçeğinde yarattığı başarı öykülerinin bir kitabı yazılacak olursa, Münci Hoca'nın adı ve yaptıkları bu kitapta mutlaka ve en ön sıralarda yer alacaktır. Ona gerçekten şükran borçluyuz. Saygılarımızla.